Alışım için.
Ama bu bir gösteri maçı.
Evet, o yönden daha e,
İçin böyle beğendi, evet.
Beğendiniz mi? Siz kaç yıldır buradasınız?
Dört yıl, beşinci yıl.
Beşinci yıla giriyorsunuz.
Evet.
Daha önce hangi şehirlerdeydiniz?
Diyarbakır her zaman.
Hep Diyarbakır'da mı kaldınız? Oo, siz demek ki Türkiye'nin en güzel şehrinde bulunuyorsunuz, öyle mi?
Evet.
If you mean it, if you feel it, let me say it. If you want me now, I wanna hear love speak. When you dance with your heart in motion, you pull me in just a little closer. Don't say a word, I wanna hear love speak.
Dicle Üniversitesi Bayan Voleybol takımıyla beraberiz sevgili izleyiciler. Onlar şu anda günün yorgunluğunu atıyorlar üzerlerinden. Victoria, Oksana, Özlem ve Müjgan. Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
İyi, birazdan maça çıkacağız.
Biraz heyecanlı mısınız yoksa bana mı öyle geldi?
Yok, çok heyecanlı değil. Ben alışığım. Daha önce de oynadığım için.
Ama bu bir gösteri maçı.
Evet, o yönden daha e, birazcık ciddi ve nasıl diyeyim?
Yoksa e, gayri ciddi mi?
<laughs> Yok, hayır, hayır. Ciddiyiz yani. Evet.
Nasıl olacak peki bu gösteri maçının diğer maçlardan farkı ne?
Ee, burada yani ben de bilmiyorum daha gelecek ama yönetim kurulundan bir sürü insan gelecekmiş herhalde ve ilk defa burada bu turnuva düzenleniyor. O nedenle beach voleyi ilk önce öncüleri olarak e, voleybolu seyrettirmek amaçlı ön- önemi var bence. Beach voleyi katkısıyla.
Bakalım neler olacak ve siz daha önce yaptınız mı?
Merhaba. Hayır, hiç yapmadım. İlk deneyimim olacak desem.
Evet, peki bu e, maçın e, en önemli özelliğinden biri ikili ikili oynamanız olacak.
Evet.
Değil mi? Diğer maçlarda grup olarak oynuyordunuz. Burada ikili ikili oynayacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Sen ve Müjgan, ama yanımızda az önce sizin söylediğiniz gibi yabancı bir takım var. Oksana ve Victoria.
Victoria.
Merhaba. Hi.
Hi.
How are you?
Fine.
Where are you from?
I am from Latvia.
Uh, sorry.
From Letonia.
Letonya'dan geliyorsunuz.
Evet.
Harika. And you?
Ben de Letonyalı.
Letonya. Nasıl buldunuz Türkiye'yi?
Nasıl buldum? <laughs> Menajer sattı bizi buraya.
Türkiye.
Öyle geldi oynamak için voleybol.
Türkiye'yi beğendiniz mi?
Beğendi, evet.
Siz kaç yıldır buradasınız?
Dört yıl, beşinci yıl.
Beşinci yıla giriyorsunuz.
Evet.
Daha önce hangi şehirlerdeydiniz?
Diyarbakır her zaman.
Hep Diyarbakır'da mı kaldınız? Oo, siz demek ki Türkiye'nin en güzel şehrinde bulunuyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Peki siz arkadaşınızdan çok daha iyi konuşuyorsunuz Türkçeyi.
Çünkü daha çok kaldı bunun Türkiye.
Evet. Peki ona sorar mısınız?
Buyurun.
Ee, nasıl bulmuş Türkiye'yi, Diyarbakır'ı, Diyarbakırlılar nasıl?
Тебе нравится Diyarbakır? Как он тебе нравится?
Нравится, очень хороший город.
Çok beğendi Diyarbakır ve çok beğendi Türkiye.
Harika, çok teşekkür ediyorum. Size başarılar diliyorum. İsterseniz karşı takımla şöyle bir tokalaşın. Maç öncesi bakalım ne olacak. Ben de gerçekten çok merak ediyorum ve bu maçınızı ilk defa sunmak bana nasip oldu. Bu yüzden çok gururlu ve mutluyum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Trip yapma git bitch. Çok mu farklının X. Hedefim oldun. Hedefim hep almamış mı? Bak ak düştü saçlarımdan. Her taraf dumanlı, puslu, sisli. Karşısında yükselen cesaret taklalarda. Makyajlarda gizli. Hem cehennem hem de cennet olabilir mi? Bilmem, hala daha duvar var. Her gün kavga gördüm, kiminde korku. Nazarlı bakmış gözler bence hep yalandan ağlar. Her Marmara'mdan geçti tankeriyle baksalar da. Mekanım Üsküdar ve en son Karacaahmet anla. Meclise böyle parsa parsa. Doğduğum yerde kalmadı çocuklara hiç arsa. Anla.
H A.